Büyütme ve kalınlaştırma ameliyatlarında maalesef çok yanlış görüyoruz ve bu yanlışların sıklığı oldukça fazla. Kesi şekli yanlış olan hastalar var. Kesi yanlış bölgeden yapılmış hastalar var. Penis cildi uzatılması gerekirken uzatılmamış hastalar var. Penis cildi uzunken gereksiz yere uzatılan hastaları görebiliyoruz. Penis serbestleştirilmiyor. Penisin asıcı bağı yeterince kesilmiyor. Hatta bazı hastalarda penis asıcı bağının hiç kesilmediğini dahi gördüğümüz durumlar oluyor. Peniste damar ve sinir hasarları, deformiteler, peniste oluşan eğrilikler, uzayacağı yerde kısalmış penisler görüyoruz. Bu yanlışlar belli ki kitap tarifiyle denenmiş, doğru bilen birinden öğrenilmemiş ve ısrarla yanlış yapılmaya devam eden durumlar. Avrupa Üroloji Kılavuzları şunu öneriyor. Penis büyütme ameliyatı olacaksanız bunu çok sayıda yapan bir merkeze gidin diyor. Ve biz 1500'e aşkın vaka tecrübesine sahibiz. Hastalarımızı bu konuda tecrübeli bir yere gelmeleri konusunda uyarıyoruz.